Rishi orada duruyor. Benimle nasıl dans edecek ki?
Yapma Malişka. Onun ömür boyu sana ait olmasını sağlayacağım. Sadece dans pistine getir yeter.
Siz bir harikasınız dayı. Yenge.
İkiniz de müthişsiniz.
Hadi yapalım.
Ne yapıyorsun?
Hadi hadi.
ये भी न जाने वो भी न जाने, नैनों के रंग नैना जाने। मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा, हवा में होके मलंग। जग की कोई रीत न जाने, मैं तो बस तेरी हुई दीवानी। मिला जो संग तेरा उड़ा पतंग मेरा, हवा में होके मलंग।
Şimdi ben de korkmaya başladım. Priyanka, lütfen bana kartta ne olduğunu söyle.
Keşke bunu hiç bilmemiş olsaydım. Ama artık bildiğime göre sanırım senin de bilmen gerekir Lakshmi. Seçtiğin kartlara göre maalesef başın büyük derde girecek.
Birbirlerine ne kadar yakışıyorlar değil mi? Rishi ve Malişka birbirleri için yaratılmışlar. Bana kalırsa ne olursa olsun ikisinin evlenmesi lazım. Hem de hemen. Anne, sen yengemle konuştuğumu sanıyordum.
Önemli değil kızım. Ben alıştım artık. Bunlar senin ağzından ilk kez duyduğum sözler değil tabii. Sen benim çocuğumsun. Seni herkesten daha iyi tanıyorum ben.
Anne, lütfen beni yanlış anlama.
Asla. Hiç yanlış anlar mıyım? Seni iyi tanıyorum. Ne demek istediğini de anlıyorum. Ama eşleri kader bir araya getirir. Kaderi asla değiştiremezsin. Hepsi Tanrı'nın izniyle olur. Rishi ile Lakshmi de Tanrı'nın izniyle bir araya geldi. Yani yanlış bir şey yok. Mükemmel bir çift arıyorsan Rishi ile Lakshmi'ye bak.
Anne.
Lakshmi'nin yerini hiç kimse alamaz kızım. İşte o kadar. Affedersiniz. Sen neden burada oturuyorsun? Git Rishi ile dans et hadi. Bu senin hakkın kızım. Hatta bu sadece senin hakkın. Kalk hadi.
Babaanne.
Hadi dedim, kalk diyorum. İzninizle.
Abim benim.
तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं। सोच के तुमको लगता है दिल को अपनी नजर में लुटे जा रहे हैं। तुम पे हम तो।
Sakin ol Malişka, üzülmene gerek yok. Sana söylemiştim, izin ver. Lakshmi bir süre mutlu olsun. Çünkü ondan sonra hayatında sadece ama sadece gözyaşı olacak. Ve hayalin kesinlikle gerçekleşecek. Kaderine hiç kimse engel olamaz.
Ne oldu? Kötü bir dansçı mıyım?
Hayır.
O zaman neden üzgün görünüyorsun? Bir sorun mu var? Bir şey mi oldu?
Hayır. Üzgün değilim.
Seni tanıyorum Lakshmi. Kesin bir sorun var. Biri bir şey mi dedi? Hadi ne olduğunu anlat. Eğer anlatmazsan herkesin içinde bağıracağım bak.
Rishi, hiçbir şey olmadı. Sadece bütün gün çalıştığım için biraz yoruldum, o kadar.
E iyi ama bunu söyleyebilirdin. Yorgun olduğun halde dans ediyorsun. Hadi gel oturalım.
Hayır. Dans etmek istiyorsun. Sorun değil.
Emin misin? Yorgunluğun?
Güldüğünü görünce kayboldu.
Peki. Benim gülmemin yorgunluğuna ilaç olabildiğinden haberim yoktu Lakshmi. Peki o zaman gülmeye devam edeyim. Bedava.
ख्वाब तो बस जरिया है तुमको पाने का, तेरी सांसों में बस के दिल तक आने का। ख्वाब तो बस जरिया है तुमको पाने का,
Affedersiniz Priyanka. Hadi siz de dans edin. Hadi hadi hey.
आने का। कैसा सफर है, कैसी डगर है, राहतों से दूर हुए जा रहे हैं, तुम पे हम तो मरे जा रहे हैं, मिटने की जिद किए जा रहे हैं।
Sorun nedir Lakshmi? Ben gülüyorum ama sen hala üzgün gibisin. Kesin bir şey var. Hadi ne olduğunu söyle.
Her şeyi Tanrı'ya bıraktım. Tanrı her şeyi yoluna koyar. O ne yaparsa doğru yapar. Kim bilir nasıl bir dert yaşayacağız.
Lakshmi'nin artık fazla zamanı kalmadı. Sadece birkaç günü ya da birkaç saati var.
Lakshmi, ne oldu?
Ah, harika.
İkiniz gerçekten de güzel dans ettiniz.
Tanrı seni korusun Lakshmi. Siz gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız. Üstelik sen sadece Rishi'yi değil, ailemizi de tamamlıyorsun kızım.
Virendra doğru söylüyor. İkiniz gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız. Tanrı'dan bu birlikteliğinizi sonsuza dek korumasını istiyorum. Hep mutlu olun. Yüzünüz hep gülsün. Bütün ailem ve ben size dua ediyoruz kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.